Burası zaten sürekli koşturma sahneleri vesaire var. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ne oluyor? Bu ne? Höle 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 höle. <laughs> Bu ne? Abi. Oldu, adam geldi. Nereye? Ne oluyor oğlum? Adam asansör aşağı düştü. Lan ne oluyor? Aa! Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tayfun. Ve bugün sizlerle birlikte sevgili dostlar Outlast Dünya Speedrun birincisini izleyeceğiz. Evet, yanlış görmediniz, dünya rekoru kırıldı arkadaşlar. Bundan yaklaşık 2 sene önce biliyorsunuz ilk dünya birincisi izlemiştik. Daha sonradan dünya rekoru kırılmış sevgili dostlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Bayağı yeni taktikler vesaire varmış. 1 saat 31 dakikada bitirilmiş arkadaşlar. Başından sonuna kadar hep beraber kesintisiz bir şekilde izliyoruz. Bu arada ara sahneleri falan keseceğim. Ben hepsini izleyeceğim ama ara sahneleri sizlere göstermeyeceğim. Hepsini beraber göreceğiz. Like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Ne kadar fazla like atarsanız o kadar fazla hızlı bir şekilde videolar gelmeye devam edecek. O zaman abi başlıyorum ve başladık. Bu arada ben de bundan sonra da Outlast 2 speedrunlarına başlayacağım. Bu taktikleri görünce sizler de ister misiniz Outlast 2 speedrunlarını yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, süre başladı. Aşağıda sağ altta görüyorsunuz. Sağ alta koymuş süreyi nedense kendisi. Böyle küçük bir süre var. Görebiliyorsunuzdur yani. Hadi bakalım. Oha, bu arada bayağı hızlı açtı lan. Makro falan mı attı acaba? O kadar hızlı açılıyor mu oğlum? Herhalde makro falan attı kral. Allah Allah, <laughs> enteresan başladık. Hadi bakalım. Şimdi abi ne yapacak? Böyle kayıyor. Güzel. Oo, kayarak böyle aşağı indi. Önceki speedrun'da böyle bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Bayağı oldu üzerinden. Bu arada çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor. Allah Allah. Bir değişik geldi. Okey. Stamina var bu arada arkadaşlar. Staminalı oynuyor. Staminasız da oynama imkanınız var. Staminasız da oynarsınız. Tabi daha baş artıcı olmuyor bunun gibi. Evet, buradan baştan başlattı. Çünkü stamina yeniliyor arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde stamina yeniliyor. Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. <laughs> Öksürüyorum arada, kusura bakmayın lütfen. Zaten sesimde anlamışsınızdır. Oha! Oha, bayağı hızlı gidiyor. Ne oluyor oğlum? Hayır, normalinden daha hızlı gitmiyor mu? Bundan da hep böyle bir <laughs> bilmeme rağmen böyle oha! Oğlum çok hızlı lan. Oğlum bu ne? Kayıyor bir daha sonra en başa alıyor değil mi orayı? Tabi stamina bitiyor. Bu da çok önemli. Yani stamina nerede bitiyor? Nereden başlatacak oyunu? Save noktalarını bilmeniz lazım. Güzel zıpladı bu arada.
Gayet iyiydi. 1 dakika 55 saniye oldu bile şimdiden. Ama sanki bana normalinden daha hızlı geldi ya. Değil mi? Size de öyle gelmiş olmalı. Yani ben bayağıdır oynamıyorum ama. Oy yalnız iyi kaydı ha. Bayağı iyi kaydı. Tekrar mı gidecek oradan? Ha, sağdan gidiyor. Okey. Yolu daraltıyor bayağı bir. Aha, Martı geliyor hiç. Umrunda olmuyor. Buraya sıkıştırdı kendini. Oo! Bu şekilde cutscene girmiyor. Bu şekilde ne yapıyor lan? Oğlum ne oluyor oğlum? Hem Martı'nın görmesini mi sağlıyor? Anlamadım. Bir dakika, kafa gitti bende. Ara sahneyi mi kesiyor oğlum? Neler yaptı lan adam? Evet, burada. <laughs> Yani çok enteresan. Tamam. Okey. Şu an 2 dakika 56 saniye oldu. Normalde ilk oynayan birisi için burası arkadaşlar. 15-20 dakika vesaire yani o civarda. Güzel kaydı kral. Gerçekten güzel kaydı. <clears throat> Burada da duruyor, atlıyor. O. Hocam içinizden geçtiniz ha <laughs> yani. İçinden geç. Oo, bir anda uzak şey yaptı öyle. Güzel. Şimdi burada cutscene girecektim. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ah. Direkt cutscene'e geçti. Oğlum hiç hatırlamıyorum. Böyle bir şey var mıydı ya? O videoma bakmam lazım. Oha. Baya baya yani bol glitchli yardırıyor adam ya. Evet, glitchli yani. Gördüğünüz gibi. Yani 1 saat 31 dakika da böyle bir oyun için bayağı uzun bu arada ya. Evet, bu arada burası cutscene arkadaşlar. Ara sahne. Burada konuşmalar olacak. Buraya geçiyoruz. Devam ediyoruz. Evet, cutscene bitti. 7 dakika 50 saniye oldu. Oyunda bayağı bir cutscene var Outlast 1'e göre arkadaşlar. O yüzden keseceğim arada bir. Ben izliyorum yine bir şey olur mu olmaz mı diye ama arada şey olabilir yani. Farklı şeyler olabilir. Bu arada burada evet bayağı bir adam gelecekti. Güzel. Buradan okul sahnesine geçiş yapacak. Oyunun en sevdiğim kısımlarından bir tanesi. Okey, hızlı. Video durdu. Evet, bir an bir video takıldı arkadaşlar. <laughs> Benim internetimle alakalı herhalde. Neyse, 8 dakika 20 saniye. Okey, buradan gidiyor. Direkt koşturacak buradan. Burada bir abi gelecek.
Tamam. Burada tabii korkmuyoruz artık derken adam ne yaptı orada? Bir şey yaptı. Ya oyunun gerçekten geçişleri falan, ya diğer videoda da söylemiştim. Muhtemelen birçok videoda söylemiştim. Outlast 2'de gerçekten geçişler, okuldan şimdiki zamana geçiş falan çok iyi yani. Yani çok underrated bir olay. Birçok kişi bahsetmedi bundan yani. Ben öyle düşünüyorum. Evet, buradan adamın olduğu sahneye gelindi. Burada adamın FPS'si düştü. Burada da bir cutscene var arkadaşlar. Burayı da geçiyorum. Evet, adamın bizi kurtardığı kısımdan sonraki kısımdayız. 12 dakika 45 saniye oldu. Şimdi burada biliyorsun farm kısmı var. Bakalım burayı nasıl yapacak reis. Güzel geçti. Bak burayı ezberlemek zor diye biliyordum ben ilk oynayan için. Ama şu an abi gidiyor. Bayağı yolu takip ediyormuş ya. Oha! Bu kadar <laughs> kolaymış yani. Zor diyorum da yani bu kadar kolaymış. Peki. Okey, şimdi buradan koşturmaya devam edecek. 13 dakika oldu. Gayet güzel bir süre. Kimseye bakmıyor. Mantıklı. Ha, buradaki şeyi açacak. Bakın burada glitch falan yapacak mı merak ediyorum. Yo, direkt aldı bunu. Soldan adam geliyor. Bir kere vurulacak galiba buradan. Hiç vurulmadı. Bir kere bile vurulmadı. Ben götüm götüm ilerliyordum ilk speedrun'ımda benim. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Abi eğilince <laughs> glitch yapıyorsun. Oradaki kolu indirmen gerekiyordu. Ya da bir şeyi çekiyordum böyle zincire. Oha. Bak oraya da atladı glitchli bir şekilde. Abi glitchleri öğrenmek de helal olsun yani. Nasıl <laughs> öğreniyorsunuz, çok acayip. Evet, 14 dakika oldu arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyor reis. Bayağı bayağı bir iyi gidiyor yani. Evet, okul kısmı mıydı burası? Yok. Ha, kargalar düşüyordu. Çok normalmiş gibi söylüyorum <laughs> bu oyunda ama. Ha, burada bir glitch falan vardı diye hatırlıyorum. Dur. Bakalım burada ne yapacak? Evet, buradan yana bakıyor tabii. Oy. <laughs> Oho, güzel hareketti. Gerçekten güzel hareketti kral. Tamam. Güzel kaydı. Kaymaya devam. Oo, güzel. Ha, direkt yandan zıplıyor. Okey, olur gibi. Lan düşüyordu. <laughs> Adam düşüyordu bu arada. Ya da bilerek yaptım, emin değilim. Belki animasyon girmemesi için, hızlı animasyon girmesi için tırmanma mekaniğini ortaya koydu ama emin değilim yani. Bilemedim. Vallahi bilemedim. Evet, 15 dakika oldu bile şimdiden. Bayağı iyi gidiyor reis, evet.
Burada bir glitch falan olacak mı merak ediyorum. Vallahi zor arkadaşlar. Yani ben de çok yapmak istiyorum bu oyuna. Speedrun. Oo! Adam hiç zarar görmedi. Adam hiç zarar görmedi abi. Ne yapıyor şu an? Burada ne alaka burası? O oğlum dağdan. <coughs> Nereye gidiyorsun? Oğlum yandan mandan kısa yol falan yaptı adam. Aa, direkt buraya attı. Köyün ortasına attı. Okey. Aha, abla da burada. Buradan nasıl kaçacak onu da merak ediyorum şimdi. 15 dakika oldu bile bu arada. Buradan yukarı çıkacak. Bu teyzenin olduğu yer değil mi burası? Hatırladığım kadarıyla öyleydi. Tamam, açtı burayı. Ha, bunu ne kadar hızlı çalışacak? Bayağı tuş çıkmadan makro falan atıyor muhtemelen ya. Direkt reset attı. Ha, kadın oradan çıkmayacak değil mi şimdi? Evet, kadın oradan çıkmıyor şimdi. <laughs> Zarar görmesin diye geri geldi. Ne yapıyor? Lan! Lan nereye? Oha! Lan oyun kasıyor, oyunu kasıyor. Adamın oyunu kastı. Oha! Oğlum bayağı ilerledi. Asansör masansör yeri girmesi lazımdı. Oralar falan da yok şimdi. Ne diyorsun abi? Oğlum neler yapıyor adam? Vay anasını sayın seyirciler. Ha, şimdi oraya save yaptırtıyor. Oradan gelmiş gibi gösteriyor. Kafam yandı. Gerçekten kafam yandı arkadaşlar. Benim kafalar GG yani. Vallahi benim kafalar GG. O nasıl bir koşuş lan? Arkadaşlar bu kadar hızlı gidebiliyor muydum burada ya? Ventlerden böyle gittiğini düşünmüyorum ben abi. Bunda bir garip bir şey var ha, ben size söyleyeyim. Yorumlara yazın abi. Dur bakayım burada okulda ne yapacak? Onu da merak ettim. Tamam, bu şeyi çalacak abi, müziği. Ver müziği. Burada yalnız değiliz. Burayı ne yapacak? Koşacak, geri gelecek değil mi? Evet, aynen. Bu arada arkadaşlar ben bunu yaparsam glitchli mi yapayım yoksa glitchsiz mi yapayım? Hangisini istiyorsunuz? Hangisini isterseniz? Bu arada sesim çatallaşıyor fark ettiyseniz. Hangisini isterseniz lütfen yorumlarda yazın. Okey, okul sahnesini böyle geçti. Tamam, burada çok önemli bir şey yapmadı. <clears throat> La adamın oyunu kasıyor. Oğlum oyunu çökerttin lan. Adamın sistemi bayağı kötüymüş bu arada. Güzel abi, çok iyi gidiyor. 18 dakika oldu bile şimdi. 18 dakika oldu bile. Bir kere zıpladı. Staminası mı bitti yoksa? Yok, stamina bitmedi. Bak burada saklanman gerekiyordu. Burada adam şu an duruyor. Oo güzel. Orada bir takıldı gibi oldu. Bırak da takılsın abi. Kaç saat speedrun yapıyorsun ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? <laughs> What the fuck? Çok garip abi gerçekten. Hiç itmiyor, itmiş animasyonla birlikte gidiyor abi. Wow. Geri bakacak. Burayı biliyoruz. Bu taktiği sürekli ilk Outlast'tan beri bana söylüyorsunuz arkadaşlar ama glitch'li yapılıyor geri bakma olayı. O yüzden lütfen söylemeyin artık yani. Güzel, 19 dakika oldu şimdiden. Yani yarısına geldik neredeyse. Çünkü ara sahneler falan var. O yüzden yarısı diyorum. Yoksa %20'si yani bu. Yani ara sahneler bayağı bir saati falan yani oyunun. Okey. Oğlum adam... Aa, çitleri geldi. Geri gidiyor. Niye geri gidiyor? Kanka neler yapıyorsun ya? Oo, aşağı düş. Abi sen ne yapıyorsun? Hacı iyi misin? <laughs> Gerçekten iyi misin yani? Bu ne? Bu nedir şu an? Ne izliyoruz biz? Arkadaşlar lütfen yazın yorumlara. Ne izliyoruz biz ya? 20 dakika oldu bile abi, helal olsun. Vallahi 20 dakika oldu. Ha şimdi burada Marta geliyor. Burada galiba hiç zarar almadan direkt yukarı çıkacak. Ben burayı yapamıyordum mesela speedrun'da, çok takılıyordum. Ha Marta geldi. Yanından geçti. Ne diyorsun abi sen? Sen ne yapıyorsun abi? <laughs> Allah Allah ya. Ben ittiriyordum bir de orada yani. <clears throat> Bir de ittiriyordum orada. Ha burada cutscene mi girecek şimdi? Galiba cutscene kısmına geldik. Burada bayağı uzun bir cutscene var çünkü. Yana bir şey çarpıyor. Ne yapıyor? La adam geldi. Arkadaşlar bir dakika, ne oluyor şu an? Oğlum adamı görmüyorlar. <laughs> Adamı görmüyorlar.
Arkadaşlar o yandan bir yere gitti, sonra bir sağ sol yaptı. Abi sen ne diyorsun ya? Yanına gidebiliyor musun? Yo, hala <laughs> görmüyorlar. Allah Allah. Bu şey gibi, Resident Evil 2'deki Sherry kısmı gibi yani. Sherry'de de böyleydi çünkü. Bir tane Chief var ya, Chief Irons. Bir tane şey, Chief'in Türkçesinde işte anladınız. O kovalıyordu bizi kız olarak. Orada böyle bir yerde durunca bir durma noktası var. Orada durursanız sizi görmüyor. Oğlum şuraya bak, adam yanımızda şu an. Evet, burası cutscene arkadaşlar. Burada zaten duracak böyle. Geçemeyecek muhtemelen. Geçiyorum ben. Evet, şimdi ara sahneyi geçtim arkadaşlar. Ondan sonrası zaten sürekli koşturma sahneleri vesaire var. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ne oluyor? O neydi bir dakika? Allah'ını seviyorsan bir dakika. <laughs> Bu ne abi? Bu ne? Höle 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 höle. <laughs> Bu ne? Abi. Oğlum neler oluyor? Ben hepsini izledim. O ara sahneden o zamana kadar arkadaşlar sadece koşma sahneleri falan var. Çok glitch falan görmedim. Buradan devam ediyoruz. Burası böyle hani kan yağdığı kısım var ya, kan. O kısım madenlere gelmeden önceki. Şu an oradayız. 1 saat 4 dakika. Şu an oradayız. Bu abi ne yapıyor şu an? Yine delirmeye başladı oyun ya. Yine oyun delirmeye başladı aga. Evet, buradan geldi. Güzel. Aha, kanlı yerden devam ediyor. Tamam, böyle koştu. Oy, fena. Fena bir kaydı orada. <laughs> Fena bir kaydı. Bayağı iyi kaydı kral. Parkur şov yapıyor şu an. Buradan dönerek zıplıyor. Oo! Oo! Çok iyi. Aha. Okul kısmı. Oy, fena bir sahne. Buraları çok hatırlamıyorum ben ya. Tamam, buradan gidecek. Okul kısmına geldik. Burada koşuyor bayağı bir. 1 saat 5 dakika oldu. Abi adam çok hızlı koşuyor gibi gel. Ne oluyor oğlum? Oradaki yaratık kısmına atladı. Arkadaşlar bir dakika, gerçekten bir şey söyleyeceğim size. Biliyor musunuz bilmiyorum ama şu an izleyen arkadaşlar. Bu koşuş hızı normalden daha hızlı gibi geliyor bana. Lütfen oyunu yakın zamanda oynayanlar söylesin. Böyle bir koşuş hızı yok yani. Bir şeye basarak mı yapıyor acaba bunu? Makro falan mı yapıyor? Anlamadım.
Gerçekten bilenler yazsın. Ben ikinci oyunu çok iyi bilmiyorum yani. İlk oyun kadar. Ama yapacağım speedrunlarını. Aha. <clears throat> Evet, buradan pencereye zıpladı. Ya burası da çok güzel. Oyunun en güzel kısımlarından bir tanesi bence ya. Bayağı iyi yani buralar. Evet, kan banyosundan devam ederken yandan bakacak. Oğlum önünü <laughs> göremiyorsun ki. Önünü göremiyorsun yani. Bunu ittirdi. Burada bir glitch falan vardı galiba ya. Güzel, aşağı atladı. Evet, şimdi burada kovalama sahnesi var. Bak burayı hatırlıyorum. Burada güzel bir şov yapacak abi. Bu ne lan? Bir dakika. Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu oyun kafayı yemiş. Bu ne abi? Ta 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 falan. Bir dakika abi, bunda bir şey var. <laughs> Bunda bir şey var. Bunda bir taktik var. Bu ne abi? Normal bir şey değil bu çünkü. Gerçekten normal bir şey değil yani. Bayağı gidiyor gidiyor. Aa, geldi. Geldi. 1 saat 7 dakika oldu. Vallahi 1 saat 7 dakika oldu, adam geldi. Nereye? Ne oluyor oğlum? Adam asansör aşağı düştü. Lan ne oluyor? Aa! Arkadaşlar <laughs> adam madene geldi. Adam madene geldi. Ben kafayı yiyeceğim şu an. Ben kafayı yiyeceğim şu an. Ah. İnanılmaz. İzlediğim en enteresan speedrunlardan bir tanesi. Adam aşağı atladı aga. İnanılmaz yani.
You're not evil, Blake. You're just confused.
Burada ne yapacak acaba? Okey. Bayağı hızlı gidiyor buradan. Çıktı yukarı. Abi bu hız fena bir hız değil yani. <laughs> Gerçekten çok acayip bir hız yani. Oha, yamyam geldi. Burada ne yapacak? Kapıyı kapattı. Arkasından <laughs> gidiyor. Yanından geçti. Okey. Şu an 1 saat 9 dakika oldu arkadaşlar. Neredeyse bitti speedrun. Bayağı iyi geldi kral. Aha adam gel. Oo! Adam fena dodge attı <laughs> bu arada. Bayağı iyi dodge attı.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyor?
Done something.
Abi delirmiş ya.
You can tell me.
Gerçekten delirmiş ya. Oğlum neler yapıyor? Kayalıklardan geçiyor. Ha, eğilme animasyonu girmesine üstten çıkıyor. Abi sen kafayı yemişsin ya. Sen bunları nasıl buldun oğlum? Sen bunları nasıl buldun yani? Evet gidiyor. Sonuna kadar gidecek mi buradan?
Little eyes, what you see.
Burada ara sahne giriyordu galiba.
What you see.
İğrenç sesler geliyor.
Somewhere up above, and he's looking.
Kanka ne kadar zoomladın ya.
So be careful, little eyes, what you see.
Okey. Gitmeye devam ediyor. Vallahi bir çırpıda bitirdi, helal olsun adam ya. Ölmedi. Ha. Evet, burada ara sahne giriyor arkadaşlar. Burada bayağı bir ara sahne var. Hemen bu ara sahneye geçiyorum. Evet, şimdi o adamlardan kaçış sahnesi burası. Buradan yine bir zıplıyor, geliyor, bir şeyler yapıyor. Save alıyor. Tamam. Ne yapıyor lan şu an? İçinden geçiyor. Aşağı atlıyor, yukarı geliyor. Kayıyor. Hocam siz ne yapıyorsunuz ya? Bu ne ya? Oğlum yapımcılar bile bilmiyordur burada böyle bir şey olduğunu. Buraya geldi. 1 saat 13 dakika. İnanılmaz gerçekten. Bunny yapıyor biraz. Okey. Biri geliyor oğlum. Adamda hiç şey yok bu arada. Tık yok. Buradan buraya geldi. Yukarı çıkıyor buradan. Evet aynen. Yine save yaptı ama oyunu kapatmadı nedense. Okey, buradan yukarı çıkacak. Vallahi arkadaşlar acayip gidiyor adam yani. Harbiden dünya <laughs> rekoru gerçekten. Gerçekten öyle. Yine kayıyor kral. Aa bak ne oluyor, takılıyor. Oo takıldı. Bir iki saniye gitti abi. Heyecanlandı demek adam. Adam da heyecanlandı yani. Bayağı bir heyecan yaptı kral. Okey. Oo. Güzel zıpladı. Burada ne yapacak? Tamam. Yukarı bakıp çıkıyor. Aha. <laughs> Bu ne? Adam hiç yani şeyinde bile değildi bu arada gerçekten. Adamın hiç şeyinde değildi abi. Bayağı yani gidelim falan filan. Çok acayipmiş. Okey. Burada bir ara sahne daha giriyor. Sevgili dostlar. Burayı da geçiyorum. Evet, buradan yine koşturmaya devam ediyor. Kaçmaya devam ediyor. 1 saat 20 dakika oldu. Yine kaydetti. Bir şey yaptı. Okey.
Koşuyor abi bayağı. Yıkılıyor sanırım buralar. Şimdi burada kadın eşimizi göreceğiz diye hatırlıyorum ben. Oğlum çok hızlı gidiyor ya. Bu hız normal değil ya. Kafama çok takıldı yani. <clears throat> Ya da ben hatırlamıyorum. Emin değilim. Yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Evet, karımız da burada arkadaşlar. Lynn'imiz de burada. Ay. Evet, onu da bulduk şu an. Evet, burada çocuğumuz çıkarıyor. Ara sahne falan, bayağı bir ara sahne vardı. Burada da çocuk çıkıyor abi. Burası bayağı kötü bir sahneydi bu arada. Gerçekten kötü bir sahneydi. Evet, dışarı çıktı şimdi. Buradan ileri gidiyor. Güneşi gördüm diyor burada. Kral. Evet, 1 saat 31 dakika. Okul kısmı geliyor.
Hey, Blake.
Oyunun sonu da bir garipmiş ya, değil mi?
Try to find me over here. This way, Blake.
Oyunun sonu yani bilmiyorum. Kim yani sizi tatmin ediyor mu bilmiyorum ama beni çok tatmin etmiyor. Evet, ara sahne giriyor burada. Sevgili dostlar, 1 saat 31 dakika 55 saniyede bitiyor. Elini tutunca bitiyormuş bu arada. Evet, bu şekilde bitiyor. Vallahi hemen bitti ya, değil mi? Bir izledik hemen böyle zaman o kadar hızlı akıp geçti ki. Umarım sizler de sizin için de öyle olmuştur arkadaşlar. Çok eğlenceli, çok keyifli bir videodu. Bayağı taktik varmış oğlum. Bayağı bir şeyler varmış yani. Speedrun yapmamı ister misiniz? Yorumlarda yazın. Like'larınızı atın arkadaşlar. En az 2000 like bekliyorum bu videoya. Yorumlarınızı da yazın. En çok hangi kısmı beğendiniz? Yorumlara yazın. Glitch kısmında süreye etiketleyin yani. Süre etiketi kullanın. Arkadaşlar da bakmak isterler. Kaçıran arkadaşlar olursa. Çok teşekkür ederim. Abone olmadıysanız hala ilk defa geldiyseniz abone olup çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.